Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Green Life 3 projesi. Görmüş olduğunuz gibi tüm hızıyla devam ediyor. Yağmur kar demeden çalışmalar devam ediyor. Sanırım Haziran'a kadar bütün kaba inşaatı bitmiş olacak. Kerestelerini Green Life 4 projesi için götüreceklermiş. Green Life 4 projesi de Haziran ayında başlamış olacak. Görmüş olduğunuz gibi aslında çok güzel bir lokasyonda. 4+1 için 2 milyon 400 istiyorlar.